Merhaba. Bugün sizlerle daha verimli bir yaşam sürmenin ipuçlarını paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. 1. Planlama yapın. İlk adım planlama yapmaktır. Günlük, haftalık ve aylık planlar yaparak zamanınızı daha verimli kullanabilirsiniz. Hedeflerinizi ve yapılacaklar listenizi yazarak neye odaklanmanız gerektiğini belirleyin. 2. Önceliklendirin. Yapmanız gereken işleri önceliklendirin. Öncelikli işler sizi hedeflerinize daha hızlı ulaştırır ve zaman yönetimini kolaylaştırır. 3. Disiplinli olun. Disiplinli olmak, verimli bir yaşamın anahtarıdır. Çalışma saatlerinize sadık kalın ve dikkatinizi dağıtan unsurlardan uzak durun. Disiplin, başarıya giden yolda en önemli adımdır. 4. Kendinize zaman ayırın. Kendinize de zaman ayırmayı unutmayın. Düzenli molalar vererek ve hobilerinize vakit ayırarak motivasyonunuzu yüksek tutabilirsiniz. Unutmayın, dinlenmek de verimliliğin bir parçasıdır. 5. Sağlıklı yaşayın. Sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz, hem fiziksel hem de zihinsel performansınızı artırır. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyerek daha enerjik ve verimli olabilirsiniz. İşte bu kadar. Bu ipuçlarını hayatınıza dahil ederek daha verimli ve dengeli bir yaşam sürebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıklı ve verimli kalın.